Televizyon programlarına çıkmaz, bilmem ne canlı yayına çıkmaz.
Anlatsanız onu, çıkmıyor musunuz?
Ha, o kadarını söyleyeceğim. Çok heyecanlanıyorum. Hani gereğinden fazla çıkıp da tansiyonumu daha fazla yükseltip de zamanından önce başıma bir iş gelmesin diye dikkat ediyorum yani.
Hiç gereği yok. Allah korusun. O yüzden ama yani kırmayıp canlı yayına gerçekten dört büyük ustayı getirdik.
<laughs> O kadar.
Teşekkür ediyorum her şeyden önce.
Sağ olun.
Sezen Hanım, anlatamadığınız bir duygu kaldı mı şarkılarınızda?
Kalmıştır büyük ihtimalle yani.
Nedir? 3-5 bilelim onları.
Ha, onları <laughs> ben de bilmediğim için <laughs> henüz bilemiyoruz yani.
Daha henüz yazılmadı onlar.
İnsan yeteneğinde neyi biriktiriyorsa onlardan bahsediyor.
Hı hı.
O yüzden ama yani baktığım zaman mesela her duruma ve her konuya uygun bir sürü laf etmişim. Annem de bana şey der, Anadolu'da senin gibilerine her çıkan gelinin yengesi derler diye. <laughs>
Şehriban lafları ya.
Yani şehriban lafları, evet yani.
Şehriban yazmanı istiyorum.
Yani maydanoz maydanoz demek istiyor bana annem.
Yaz diyorum onları. Yazmıyor hala.
Yüzüme karşı söylüyor.
Maydanoz.
Evet tabii.
Bayağı
Her çıkan gelinin yengesi ya çok ağır bir laf aslında.
tatlı bir organik tarım ilişkisi diyelim
Ama
Nasıl bir annenin?
biz buna.
Evet.
<laughs>
Şehriban hiçbir zaman düz konuştu mu hiç hayatında?
Yok, konuşmadı. Bir de benim öğretmenim oldu ve bütün sınıfta bir yerlere düşüyordu annem konuşurken gülmekten. Çocuklar gülünce de acayip sinirleniyordu. Çünkü yani annem hiç durmadan şöyle konuşur. Oğlum madem güvenmiyordun bileğine niye çıktın Hasan Dağı'na oduna? Varışına gelişim tarhanasına bulgur aşım. Kaşına kaşına çıktın sedir başına. Eşek eşeği ödünç kaşır. En sevdiğim... <laughs>
Bunu anlat istiyorum.
En sevdiğim laf sineğin akıllısı köye eşeğin kulağında inendir.
Çok.
Öbürü çırpınıyor. <laughs>
O yumuşak iniş yapıyor değil mi?
Eşeğin kulağında iniyor.
Ya anneannem de öyleydi.
Sineği yakın.
O zaman fefekti bir de.
Allah aşkına.
<laughs>
Ya fark ettiniz mi? Homofun diye girdi lafa.
Ay şekerim benim.
Öyle mi girdiniz siz de?
Ofun.
Yani yüzüme karşı ateş etmek de yani o kadar canlı yayında.
Boş ver. <laughs> Ay, en büyük eğlencemiz neydi biliyor musun?
Hı.
İsmin ne senin? Fefen.
Oo, çok güzel.
<laughs>
Bu sahneye çok uygun değil. Bunu değiştirelim dediniz herhalde.
Yok hayır, sonra çalıştı. Aldı, o kadar hırslı ki. Kalemle ağzına aldı ve onlar geçirdi. Ne yaptı etti.
Bu bir kartvizit ama unutulmaz.
Ya tam geçiremedim de bunu burada bu kadar açık seçik anlatmam benim
Niye olmasın bebeğim?
Çok ayan beyan oldu değil mi?
hayatım.
<laughs>
Bir şeyim, bir havam vardı. <laughs> Kendime göre.
Bir de şeyi de ben, Şaner abi seni niye önden gönderdi?
Kendime göre bir havam var.
Ne yaptı?
Şey, gençlik deliliği diyelim. Semra İnanç diye aslında ben kız lisesinde okurken oradaki matematik ve aynı zamanda edebiyat hocası. Çok Semra İnanç'ı tanırsınız. Şarkı da söyledi sonradan. Bir güzellik ve şey salonu, spor salonu açtık. Ben Atilla Özdemiroğlu'nu aradım. O gelemeyeceği için 31 Aralık'ta Şanar Yurdatapan gelecek dedi ama ben şirketten ve her şeyden haberdarım yani.
Haberdar.
Kendime bir hedef belirledim. Şanar her zamanki ağırbaşlılığı ve cool duruşuyla geldi. Fakat o yaşlarda insanın aklı nasıl gelip gidiyorsa ben bir tane kırmızı beyaz çizgili bir şort ayağımda. Altında böyle uzun çizmeler. Oturacak bir yerde yok. Şanar halının üstüne oturdu. Ben o güzellik salonunun bir başından bir başına yandım Allah diye.
Şov mu yapıyorsun? <laughs>
Ya şimdi bunu düşünürken ya şu anda
Şu an terliyorum değil mi?
sırtım terliyor ama o sırada bana çok normal geliyordu çünkü Şanar da çok normal bir şey seyrediyormuş gibi.
Sen ne yaptın, şaşırmadın mı?
Yani o duruşunu hiç bozmadığı için
O cool.
Hiç değil mi o renk vermiyor böyle.
ben salonun bir başından ciu diye oraya ciu diye bu tarafa gidiyorum. Ve aklıma geldikçe de fenalık. <laughs> Bu şey şaka gibi geliyor ama hakikaten böyle bir ilişkimiz var. Çocuklukta bende nasıl bir iz kaldıysa İzmir'e gittiğim andan itibaren ben hazır oldu. Yani şöyle asistanım şahittir. Sokağa çıktığımızda 7.30'da telefon çalıyor. Mesela ben 7'de çıkmışım zaten yürüyüş yapmaya. <laughs> Hava karardı eve dönün diyor. Tabii babacığım hemen <laughs> geliyoruz diye eve dönüyorum.
Dinler misiniz babanızın sözünü?
Ya çok değer veriyorum.
Niye? Çok tatlı adamdır ya.
Çok tatlı bir insandır ama onun kalıpları var, kuralları var ve şöyle yok yani babamın kalıpları ve kuralları var.
Çok tatlıdır hiç. Yok ya, sert bir adam değil. Hiç değil. Tamam, o başka şey ama hiç sert bir değil, sert yoktur.
Yani o kural yok, yumuşak kalıpları, kuralları var diyorum artık, üsteleme.
Yaşayan bilir derken söylemek yok.
<laughs> Yani üstüme gel.
Babasıyla annesi yan yana durdukları vakit dünya şekeri insanlar ama hani Sezen'e baktım onlardan olan hani enteresan çünkü matrak kızın teki. Onlar bayağı ciddi ve formal insanlar. Yani çocuk da herhalde bu kız da şeyde infalden öyle olmuş yani artık şey olmuşsun sen ciddiyetten kendini bir dağıtmışsın.
Bir şey yaşanmış.
Yani büyük ihtimalle işte hepimizin kayıtları, kodları var. Yani büyük ihtimalle onlar da öyle yapmak isterlerdi. Çünkü yaş ilerledikçe şimdi çok yaşlandılar. Ben onlarda o özgürleşmeyi çok net bir şekilde görüyorum yani. Annem de özellikle sinirlendiği zaman eskiden dikkat ettiği <laughs> kelimelerine hiç o kadar <laughs> dikkat etmiyor.
Lügat biraz değişmiş. Yani lügat biraz değişmiş anladığım kadarıyla.
Oo, <laughs> tabii tabii tabii. Edip Akbayram turnesinde Osman Diper, Reyhanlı'da Edip Akbayram turnesini Sağcıların Mahallesi'ne bağlamış. Benim repertuarım da sevenlerin sağı solu belli olmaz diye bir şarkıyla başlıyor.
<laughs> Bunu hatırlamıyorsunuz ama hatırlatayım. Böyle durumlarda haklı olarak Edip dedi ki ben önden dedi çıkayım dedi. Çünkü zaten küçücük bir sinema, matine suar yapıyoruz. İçeride bir homurtu var. Yani ooo diye bir şey. Yani belli ki başımıza bir iş gelecek. Çık dedim Edip, önden çık sen dedim. Yalnız dedi ki tembihledik. Burada yani işte Nazım'ın sözleriyle bir şarkıyla başlıyor. Yani Nazım Hikmet şöyle şair, böyle şair, şiiri okumalara kalkma. Biz ona öyle demedik, uzun uzun anlat dedik. <laughs>
O zamanlar Nazım Hikmet lafı.
O zamanlar Nazım Hikmet yani. O çıktı, uzun uzun konuştu, salonu geleceğe kadar gerdi.
Öcü yap.
Arkasından ben çıkıyorum.
Sevenler.
Sevenlerin sağı solu belli olmaz. Sinema yavaş yavaş kalktı, benim üstüme üstüme yürüyor. <laughs> Ben şarkıya girdim ve şöyle yaptım. Ay, ayağım da ağrıyor ama şunu tutsana.
Canım ver.
Şöyle yaptım. Sinema akın akın üstüme geliyor. Sevenlerin sağı solu belli olmaz, belli olmaz.
Final direkt.
Aslan gibi ya, ama lütfen. Aslan gibi finalimi yaptım. Ondan sonra bizi içeride uzun bir süre beklettiler. Sonra otobüse bindirdiler. Jandarma geldi. Bizi korumak için. Bizim bütün hep herkes sısmış, orkestra falan. Fakat sonra Reyhanlı'dan çıkarken otobüsten çeşitli hareketler camdan.
Çeşitli boyutlarda taşlar.
Biz onları yedik de bizim ekibin tepkisi tam Reyhan'ın dışına çıkmışken camları aç.
Yedin.
Bir takım el kol hareketleriyle yapmayın ayıptır.